Arkadaşlar hepinize selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün podcast videosu yapıyorum sizler için. Uzun zamandır e, yeni video gelmiyordu. Böyle bir video çekmek istedim. E, ve de e, ben YouTube'a video atmadığım zaman bütün herkes SONOYUNCU kapanıyor, SONOYUNCU kapanacak mı diye etrafa bilgi yayılmaya başladı. Şimdi bir açıklığa kavuşturayım. SONOYUNCU kapanmaz abi. SONOYUNCU gelişmiş bir sunucu. Ve de hala bir kitlesi var. E herkes oyuncusu düştü etti ediyor. Oyuncu düşüyor arkadaşlar. Evet, nedeni ise artık çoğu büyük YouTuber bırakmaya başladı SONOYUNCU'yu. Bundan dolayı oyuncusu artık düşmeye başlıyor. E, e, YouTuber'lar onun reklamını yaptığı için izleyicisi, oyuncusu da çoğalıyordu. E, YouTuber'lar bırakınca sunucunun reklamı bitiyor arkadaşlar. Bundan dolayı bir de benim düşüncem bir yandan e, SONOYUNCU'nun kitlesi bir yandan CraftRise'a geçiyor olabilir. Çünkü SONOYUNCU hiçbir zaman e, sunucusuna yeni bir gelişme getirmedi abi. Mesela e, maplerini yenilemedi. Bedwars maplerini hiçbir zaman yenilemedi. Yeni yeni modlar getirmedi abi. Ama CraftRise bunların hepsini yapıyor. En azından mod getirmese bile e, yeni yeni mapler getiriyor arkadaşlar. Bu arada bilgisayarı kötü olan insanlar da yani oynadığı için SONOYUNCU'da bu kitleyi de kaybetmek istemediği için de olabilir. E, bir yandan da arkadaşlar he, şimdi okul var. sekizinci sınıflarda oynamıyor olabilir. L G S'leri var arkadaşlar. Bundan dolayı da olabilir. Yazın olunca işte çoğu insan da oynamaya başlayacağını düşünüyorum ben yani. E, oyuncusu çoğalmaya başlayacak. Bu arada arada söyleyeyim, hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri tümünü açıp video like atmayı unutmayınız. Daha fazlasını istiyorsanız. Benim düşüncem bundan dolayı yani ee, SONOYUNCU'nun kitlesi, oyuncusu azalmaya başladı abi. Yani şu herkes diyor SONOYUNCU kapanınca SONOYUNCU kapanmıyor abi. Bunu demek istedim sizlere. Etrafta yanlış bir düşünce olmasın. Herkes bazı YouTuber'lar da yanlış anlatıyor olabilir diye. Ben de kendi açımdan birazcık bir konuşmak istedim arkadaşlar. Ee, anlatayım dedim. Sizlere de belki bir yararı olur diye. Belki biliyorsunuzdur. Olsun, yine de söylemek istedim. Bazı YouTuber'lar hatta demiş e, CraftRise kapanıyor demiş. Direktmen kapanıyor demiş abi. A, yani SONOYUNCU kapanmıyor arkadaşlar. Ama CraftRise'ın oyuncusunun neden yükseldiğini de ben pek fazla bilmiyorum yani. Kendi yorumumu katmak isterim arkadaşlar. Ee, bu arada oynadığım Survival Games oynamıştım. Onun ke- ekran kaydını aldım yani. Hem oynayıp hem konuşmuyorum arkadaşlar. Onu da diyeyim demek istedim. Yani bu videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup video like atmayı unutmayınız. Öteki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.